Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda şans çarkında harcayacağız elması. Dün gece gelmişti de gördüm ama çekemedim arkadaşlar. Geç saatte geldi. Saat gece 1'lerde geldi. Bugün de saat 4.50'de gidiyorum zaten Antalya'ya biliyorsunuz. Şöyle son bir video atayım Trabzon'dan. Bir hafta boyunca tatil yapacağım arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Çok heyecanlıyım. Bir saate gideceğiz. Direkt bu videoda çekeyim böyle. Antalya'ya öyle gideyim. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza başlayalım. İlk önce arkadaşlar buradaki M1014 kutularını bir temizleyelim hemen. Direkt temizledik onları hocam. Oyundan niye çıkıyor? Şöyle bir daha çeviriyorum. Hadi. 65 fena değil yani, kötü ama. Bunda ne alabiliriz abi? Şunu alabiliriz. İhtiyacımız olur ona. 70 kötü arkadaşlar, kötü. 70'le ne yapabiliriz? Şu siyahlardan mecbur alacağız. Bunu direkt alalım ya. Kötüler gelirse tişörtleri alırız hocam. Aynen, mesela 75 geldi ya. Buna da bunu alıyorum. Aynen, direkt direkt temizleyelim. 85. Gayet temiz arkadaşlar, tertemiz. Bunu şimdi buradan ne yaparız? İleriye bence saralım. Katanayı alalım arkadaşlar. Sadece görüntüsünden dolayı bu arada. Yoksa bendeki katana zaten efsane biliyorsunuz, mavi katana. Ama bunu görüntüsünden aldım. 90 indirim. Gayet temiz. Bununla direkt arkadaşlar MP40 kutularını sömürüyorum tabii ki de. 50 elmas aldık. Hemen tekrardan çevirdim. 60 gelecekti yani normal. Mecbur bunu alacağım arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Evet, şimdi 9 elmas geldi. Düşündüm arkadaşlar, kaplanı almak istiyorum buradan. Şu tavukla kaplan arasında kaldım ve kaplan gözüme hoş geldi Trabzonspor olduğu için. Kaplanı direkt alıyorum. 9'a hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, hayırlı olsunuzu alırım. Hesapta ikinci dinom oldu bu arada. Birisi maviydi. Bu da turuncu. İkisi de Trabzonspor temsil ediyor abi. Çok iyi. Hadi güzel bir şey. Ah be, 65. Arkadaşlar bunların hepsini de aldık yani de. Şöyle güzel bir şey bekliyorum ya. Güzel. 80 fena değil hocam. Yani fena değil diyebiliriz. Şu seti alacağım arkadaşlar. Cidden çok hoş. Gözüme çok hoş gözüktü. O yüzden bunu aldım. Son bir kez şey alacağım. Alpha Megalodon Scar kutularını alacağız. Eğer bulabilirsek. Evet, bunları 150 elmasa alıyorum.
Bir daha ücretsiz. Belki bir 9 elma. Aa, çok kötü, tamam. Evet arkadaşlar, alacağımız her şeyi aldık. Hemen kaçıyoruz. 200 elması da cebime atıyorum. Yani şu kıyafetlerden bayağı bir aldık gerçekten. Bir tane kaplan kostümümüz oldu. Gayet iyi arkadaşlar. Mavi melek dinomuz vardı. Bir de kaplan dinomuz oldu. İkisi de kesinlikle çok güzel. Yeni aldığımız seti de açtık hocam buradan. Seti direkt kuşanalım. Direkt tek tek kuşanalım. Tamam şöyle. Set mor bir set ama güzel bir set arkadaşlar. Yani mor olması sıkıntı değil. Başka ne almıştık? Silahlara bir şey gelmiş değil mi? Ha, katana geldi. Güzel, katana fena değil. Yani öyle süslük durması için aldım. Tabii ki bendeki daha iyi yani. Şu katana varken ona bakmayız zaten. Hatta hiçbirine bakmayız. Şu varken hiçbirine bakılmaz. Arkadaşlar unutmayın, M14'te 275 parça var. Scar'da 130 parça var. MP40'te ise 508 parça var. Hemen açalım kutuları. Fazla da yüksek sesle konuşamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Yan odadayım çünkü amcamların evinde. Buradan direkt uçağa gideceğiz yani. Şimdi hemen şöyle önce Draco kutularını, yani M14 kutularını açalım. Fena değil. Onlu geldi, güzel. İkincisi güzeldi. Megalodon, Alpha Megalodon, Scar. Kötü. Güzel. Onlu attı. Ve son kez MP40 çok önemli. Artık yapalım şunu hadi. Kötü ya. Bu kötü geldi arkadaşlar. Bu kötü geldi bu sefer. Oo, M1014 bayağı bir ilerledi arkadaşlar. 327 parça oldu. İleride bunu 6 yaparız. Scar'a 180 parça. Gayet iyi gidiyor şu an. Scar da fena değil. Scar'ı 7 yapacağız hocam. Bunun bayağı bir yolu var ama M14'ü 6 yaparız yani. MP40'ın ise 555 parça arkadaşlar. Yani bayağı bir artmış cidden ama hala 45 parça lazım. Şöyle bir şey arkadaşlar yapacağız. Bir etkinlik daha bekleyeceğim mecbur. Yani beklemek zorundayım. Şu an elmas zaten yetmiyor. Rahat olun arkadaşlar. Son bir tane etkinlik kaldı. Son bir etkinliğe MP40'ı 7 yapacağız hocam. İnanıyorum zaten. 45 parça çok az yani. Rahat olun. Son bir etkinlik bekleyeceğiz ve MP40'ı fullleyeceğiz. Ben de o zamana kadar elmas bulurum zaten. Yani elmas artar. Üyelik falan var şu an. Şu an bir haftalık üyeliğim var, göstereyim size. Toplam 250 elmas alacağız. Yeni etkinlik gelir.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Fazla uzun olmasın çünkü atabilir miyim bilmiyorum yani. Ne zaman gelir bilmiyorum, uçağa falan gideceğiz. Videoyu YouTube'a atacağım zaten, rahat olun. Yorumlar falan yardırın yani hocam. Hayırlı olsunuzu alırız. Şans çarkını sömürdük bayağı güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Dur. Şöyle bir daha yapayım, yanlış bastım. Hoşça kalın. Bay bay.